Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü durağımız Diyarbakır. Bu şehrimizde de Honda Civic aracımızdayız. 2021 model. Bu aracımızda açtığımız özellikleri göstereceğiz. Bu aracımızda YouTube'dan video izleme, USB'den video izleme, altını çizerek söylemek istiyorum. Sadece durduğu yerde değil, hareket halinde de izlenebiliyor. Bu özellikleri aktif hale getirdik. Ayrıca biz bunları direksiyon tuşlarına adapte ettik. Şöyle gösterelim. Direksiyon tuşumuzu uzun basılı tutuyoruz. Evet. YouTube'umuzun açılması.
Bize hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki? Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zıngır takıp oynayacağız o zaman. Çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek.
Evet, bu ekranımızı ana kadranımıza yansıtabiliyoruz. Bunu da sol tuşumuza adapte ettik. Şöyle gösterelim. Evet. Başka açtığımız özelliklerden bir tanesi direksiyon tuşumuzu yine kodlama yaptık. Aracımızı geri vitese takmadan geri görüş kameramızı görebilmemiz, arkamızı izleyebilmemiz. Evet, sadece YouTube'dan video izleme değil, USB'den de video izleme aktif hale getirdik. Şöyle gösterelim. Alt tarafa da USB'mizi taktığımız zaman internetin olmadığı yerde USB'den de video izleyebiliyoruz. Onu da biz yine tuşumuza adapte ettik. Şöyle gösterelim. Basılı tutuyoruz.
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.
Evet, şimdi araç sahibi Ramazan abimizin düşüncelerini alacağız. Abi, düşüncenizi alabilir miyim?
Abi valla uzun zamandır hayal ediyordum nasıl yapacağımı. Siz de uzaktaydınız. Kısmet oldu. Buraya geldiniz, yolu düştü.
Evet.
Beni aradınız. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu gizli özellikleri açtık.
Rica ederim.
Çok mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Güle güle kullanın. Evet, biz Erzurum ve Ankara gizli özellik kodlama olarak 25 ilde araç gizli özelliklerini açıyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.